Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir bebek elbisesini paylaşmak istiyorum. Yapımı çok kolay, yeni başlayan arkadaşlar da çok rahatlıkla yapabilir. İlk olarak kanalıma abone olursanız, beğenilerle destek olursanız çok sevinirim. Ee, özetle başlamak istiyorum. Elbisemiz bir bir buçuk yaş bebekleri için uygun. otuz sekiz santim yükseklik, göğüs kafesi yirmi beş santim, etek kısmı otuz dört santim. Ön kısımdan itibaren uzunluk yirmi dokuz santim şeklinde arkadaşlar. Kullandığım örgü ipim Nako Lux Minnoş Baby. Özellikleri yüz gram üç yüz kırk metre, üç buçuk dört numaralı şişler için uygun. Bu özelliklerdeki başka bebe iplerini de kullanabilirsiniz. Elbisem için bir yumak yeterli oldu. üç buçuk numaralı şiş kullandım ve dört tane de düğmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen özete geçelim. Elbisemiz iki parçadan oluşmakta. Ön ve arka kısım. Dikişler mevcut. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk olarak seksen beş ilmekle başladım. Şöyle etek kısmına baktığımda pirinç örgüyle devam ettim. Pirinç örgüyü eğer bilmiyorsanız kanalımda yapımı mevcut. Oradan bakabilirsiniz. altı tane ters örgü oluşuncaya kadar pirinç örgü üzerinde, e, devam ettim. Etek kısmım iki buçuk santim kadar oldu arkadaşlar. Sonrasında yetmiş sıra boyunca düz örgü yaptım. Bu kısmı da yine santim olarak söyleyelim. yirmi santim. E, seksen beş ilmeğim vardı. Bu göğüs kısmında biraz daraltma yaptım. Bunu da şu şekilde yaptım. İlmeklerden bir tanesini düz örgü olarak alıp sonraki iki ilmeği birlikte ördüm. Düz örgü yaptım, iki ilmeği birlikte ördüm. Düz örgü, iki ilmeği birlikte ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettim. seksen beş ilmeğim elli yedi ilmeğe düştü. Sonrasında elli yedi ilmeği pirinç örgü olarak devam ettim. Yine santim olarak da söyleyelim bu kısmı altı santim kadar pirinç örgüye devam ettim. Ee, bunu sayı olarak da şöyle belirtebilirim. altı, e, santim. Aynı hizadaki ters örgüleri saydığımda on dört tane ters örgü sayıyorum arkadaşlar. Bu yaka ayrımına kadar olan kısımda. Bu kısmı tamamladım. Sonrasında kesme işlemleri başladı.
Burayı tamamladığımda ilk olarak üç tane kenarda kesme işlemi yaptım. E, askılar için on beş ilmek bırakıp yaka kısmında yirmi bir ilmek kestim. Tekrar ikinci askı için on beş ilmek bıraktım ve son olarak kol için üç tane ilmeğimi kestim. Askılardan önce bir tanesini tamamladım. Sonra diğerine, e, yeni bir ip bağlayarak devam ettim. Yine pirinç örgüyle askıları tamamladım. Şu şekilde arkadaşlar, burada da yine ters örgüleri saydığımda aynı hizadaki yirmi dört tane ters örgü saydım. Bu en baştan bu kısma kadar aynı hizadaki ters örgülerim yirmi dört tane olduğunda askımı tamamladım ve diğer askı için de aynı işlemleri yaptım. Arkaya geçtiğimde arka kısımda da aynı şekilde başlayıp bütün sayılar aynı, sadece askı kısmında bu başlangıçtan, e, eksiltmeleri yaptığım kısımdan askının tamamlandığı kısma kadar olan bölümde ters örgüleri saydığımda aynı hizadaki örgüler kırk altı tane ters örgü mevcut. Bunu tamamladığımda askımı tamamladım. Bitmesine yakın iki üç sıra kaldığında iki tane ilmek oluşturdum. Bunu da ölçüsünü yine verelim. Arka askımız yirmi bir santim civarında. İlk olarak seksen beş ilmeğimi örüyorum. Pirinç örgüyle devam ediyorum. Bir tane düz örgü, bir tane ters örgü şeklinde. Düz örgü, ters örgü. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Düz örgü, ters örgü. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonundayım. Ters örgü, düz örgü, ters örgü ve düz örgü olarak tamamlıyorum. Ön yüze geçtiğimde az önce ters örgü olarak yaptıklarımın üzerine düz örgü, Birinci örmeden aldım. Şimdi sırada düz örgü var arkadaşlar. Burada düz örgü görüyorum. Bunun üzerine ters örgü yapıyorum. Ters örgü yaptıklarımın üzerine de düz örgü yapıyorum. Yani tam tersini yapıyorum. Her ne varsa bir önceki sırada. Ters örgünün üzerine düz, düzün üzerine ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İkinci sıra da tamamlandı. Üçüncü sıra için aynı işlemi yapıyorum. Birinciyi örmeden alıyorum. İkinci sıradaki ilmek düz örgü olarak en son yapılmış. Onu ters örgü yapıyorum. Diğer ilmek ters örgüye düz örgü yapıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar bu kısmı, etek kısmını az önce özette belirttiğim gibi ters örgüler, aynı hizadaki ters örgüler altı tane oluncaya kadar devam ediyorum. Pirinç örgü kısmı tamamlandı. Aynı hizadaki ters örgüleri saydığımda altı tane ters örgü olarak sayıyorum arkadaşlar. Etek kısmımız tamamlandı. Santim olarak da yine söyleyelim. iki buçuk santim civarında etek kısmımız. Şimdi yetmiş sıra boyunca düz örgü olarak örüyorum. Ön yüzlerde düz örgü, arka taraflarda ters örgü olarak. Birinci sıramı yapıyorum yetmiş sıranın. Tamamen düz örgü olarak sırayı tamamlıyorum. Sıra sonundayım. Arka tarafa geçiyorum. Arka yüzde bütün örgülerimi ters örgü olarak alıyorum. Ve yetmiş sıra boyunca bu şekilde devam ediyorum. Ön yüzlerde düz örgü, arka taraflarda ters örgü. Buraları hızlı geçelim arkadaşlar. yetmiş sıra tamamlandığında tekrar açıyorum kamerayı. Düz örgü kısmı tamamlandı. yetmiş sıra boyunca düz örgü yaptım. Şimdi burada azaltmalar yapacağım. seksen beş ilmeğim elli yedi ilmeğim olarak kalacak. Bunun için de şöyle yapıyorum. Bir tane düz örgü alıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane düz örgü, iki ilmeği birlikte alıyorum. Düz örgü, iki ilmeği birlikte alıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda toplam elli yedi ilmeğim kalacak.
Son üç ilmek, ikisini birlikte alıyorum. Son ilmeğimi de düz örgü olarak alıp arka sıraya dönüyorum. Şimdi pirinç örgüye devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane düz, bir tane ters şeklinde bir tane örmeden aldım. Bir tane ters örgü. Düz, ters, düz, ters şeklinde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Ön yüze tekrar döndüm. Pirinç örgümü aynen devam ediyorum. Bir tane örmeden aldım. Bir alt sırada düz örgü olduğu için bunu ters örgü yapıyorum ikinciyi. Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle toplamda ters örgüleri saydığımda on dört tane ters örgü olacak aynı hizada. Bunu tamamlayana kadar ilerleyelim. Pirinç örgü kısmı tamamlandı. Şimdi şöyle baktığımda on dört tane ters örgü sayıyorum aynı hizada. Santim olarak da altı santim altı buçuk santim arasında bir ölçüsü var arkadaşlar. Şimdi kesme işlemlerimize başlıyoruz. Askı kısmını yapacağız. İlk olarak üç tane ilmeğimi kesiyorum. Şurada olduğu gibi omuz kısımlarında şöyle kol altlarında arkadaşlar üçer ilmek kesiyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Ve birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden alarak bir tane kesme işlemi yaptım. Bunu üç kere yapıyorum. iki ve üç. Toplamda elli yedi ilmeğim vardı. üç tane kestim şu anda. on beş tane ilmeğimi pirinç örgü olarak devam ediyorum. E, ters örgü bir alt sırası düz örgü olarak alıyorum. Ters örgü, düz örgü. Yani pirinç örgü düzenini bozmadan devam ediyorum. on beş tane.
Sayalım. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi olmuş. on altı tane ördüm. Bir tanesini ilerleteceğim şimdi. yirmi bir tane ilmeğimi kesmem lazım. Şöyle yapıyorum. on altı ördüm. Bir tane örüyorum. Üzerinden ilmeği alıyorum. Bir tane daha örüyorum düz örgü olarak. Bu şekilde yirmi bir kez devam ediyorum. yirmi bir tane ilmeğimi kestim. Şöyle baktığımda arkadaşlar toplamda bu şişte, sağ şişte olanla birlikte on sekiz tane ilmeğim kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane ilmek kaldı. Şimdi yine on beş tanesini pirinç örgü olarak devam ediyorum. Son üç ilmeğimi de pirinç örgü olarak yapıp dönüşte keseceğim onları da. Bu sırayı böyle tamamladım. Dönüyorum ve üç tane ilmek kesiyorum. bir, bir saniye. Şöyle düz örgü yapacaktım. Düz örgüyle kesiyorum. bir, iki ve üç. Şimdi toplam on beş tane ilmeğim kaldı. Bunları e, pirinç örgü olarak örüyorum. Şimdi bu askıyı hemen yapmayacağım. Birazdan yapacağım. Şişte de kalabilir. Bir ilmek tutucuya da alabilirsiniz. Ee, ilk olarak bu askıyı örmek istiyorum. İpim burada çünkü. Şöyle arkadaşlar. Arka yüzle ön yüzün yapımı eşit demiştik. Sadece askılar farklıydı. Ben ön yüzü önceden tamamladım. Ön yüzde daha önce sayılarını söylemiştim. Ee, yirmi dört tane ters örgü oluncaya kadar örüyorum. Sonra ipimi diğer tarafa takıp buradan da örmeye devam ediyorum aynı şekilde.
Ben size şimdi yaparken arka yüzünü göstermek istiyorum. Arka taraf yapımı daha uzun ve ilmek, orada iliklerimiz var, ilik çalışması. Dediğim gibi ön yüzde e, kesme işlemimi yirmi dört tane ters örgü olduğunda tamamlıyorum. Santim olarak söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bir daha söyleyeyim ön yüzü. Toplam on bir buçuk santim civarında olacak ön yüzdeki pirinç örgünün e, askıdan itibaren uzunluğu. Biz askımıza devam edelim. Bu on beş tane ilmeğimi e, pirinç örgü olarak kırk altı tane ters örgü aynı ilmek üzerinde arkadaşlar şu şekilde saydığımda kırk altı tane ters örgü oluncaya kadar örüyorum. Arka askı için sadece şöyle bir ayrıntı var. Şöyle örüyorum ama son e, ters örgüler kırk tane olunca, kırk kırk iki civarı olunca ilk çalışması yapmam lazım. Oraya geldiğimde videoyu açacağım. E, o zamana kadar sadece pirinç örgü olarak örüyorum. Askım istediğim ölçülere geldi. Aynı hizadaki ilmekleri saydığımda sadece ters örgüleri kırk bir tane oldu. Benim için yeterli. Şimdi ilk çalışmamı yapmak istiyorum. İlk olarak dört tane ilmeğimi pirinç örgü olarak alıyorum. İlik için bir tane ilmek artırıyorum. iki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç, üç tane ilmeği pirinç örgü olarak ördüm. Şimdi yine iki tane ilmeği birlikte alıyorum. Bunların yönünü değiştiriyorum. Şu şekilde düz örgü ters örgü olan üzerine gelmesi için bir tane artırıyorum ve dört ilmeğimi pirinç örgü olarak devam ediyorum. İlik çalışması da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kırk altı tane ters örgü oluncaya kadar örmeye devam ediyorum. Kesme sırasındayım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göstereyim. Askım tamamlandı, ilikler tamamlandı. Kesme işlemini bildiğiniz herhangi bir teknikle yapabilirsiniz. Düz örgü şeklinde iki ilmeği birlikte alarak kesmek istiyorum. Çok sıkı yapmamaya çalışın burada.
Diğer askımda da aynı işlemleri yapıyorum. Son ilmekte de kesme işlemi tamamlandı ve ipin fazlasını kesiyorum. Birinci askı tamamlandı. Fazla bıraktım ipi biraz. Bunu sonra iğneyle içine alacağım. Şimdi ikinci askıya geçiyorum. Bir tığ yardımıyla bu iç kısımdan ipi alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ilmek oluşturuyorum. Şu şekilde fazlasını sonra keserim. Bir tane düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm atalım. Sağlam olsun. Buradan örmeye başlıyorum. Pirinç örgümü. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ilmeğin geldiği şekilde ters örgüye düz örgü devam ediyorum. Diğer askının aynısını yapacağım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Askı tamamlandığında tekrar açalım. Evet arkadaşlar, elbise tamamlandı. İki askıyı da tamamladım. Şimdi dikme işlemine geçiyoruz. İki tarafını eşitleyip ters yüzünden kol altından itibaren dikiyorum. Düğmelerini de diktikten sonra tekrar buluşalım. Elbisemiz tamamlandı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.